Yoldan geçiyordum. Şöyle bir hop dedim. Abim hoplama zinciri kırarsın dedi. Gel Murat gel gel gel. Gel abi gel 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 bak. Bak abi bibere bak bibere. Biberin güzelliğine bak abi. Domatese bak abi.
Devam ediyor. <laughs> Yeni ara.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın abi?
Sağ ol.
Abi ne yapıyorsun?
Ellerim çabuk.
Olsun abi gel abi.
Su yok abi.
Hanımın eli hamurdan, senin ayağın çamurdan eksik olmasın abi. Sulama mı yapıyorsun? Abi köyümüzün adı ne?
Köyümüzün adı Kızıkköy.
Kızıkköy. Buralar
Ha, Ülke TV'nin mi bu da hocam? Güzel bir şey.
Türkmen köyleri değil mi?
Hayır.
Ne köyleri?
Ben yok burada. Kaboğuz köyleri.
Baba, ne? Kabaoz köyleri evet ya.
Kaboğuz köyleri.
Kökü diyorum kökü. Osmanlı ecdadı yani.
Hmm.
Ne var bahçede?
Bahçede şimdi soğan var, turp var, ondan sonra bamya var, acur var.
Yok yok. Bu rakımda bu işi yapıyorsun ya.
Ha.
Rakım yüksek.
İşte her şeyi dikiyorum ben burada.
Eyvallah, isim ne abi?
Şahabettin Çelik.
Yaş kaç Şahabettin abi?
Yaş 70.
70 yaşındasın. Annem. Yenge mi?
O 65 ya.
Yenge mi? Ne yaptırıyor?
Ya.
İşin zorunu ona yaptırıyorsun ya.
O bağlıyor şeyleri.
Bir dakika neyi bağlıyor ya? Kadın domatesi ipe bağlıyor. Her gün senin yüzünden ağlıyor ya. Annem!
Buyur.
Kolay gelsin, nasılsın?
Sağ olun.
Ne yapıyorsun şu an, işlem ne?
İşlem bununla yatmasın diye, domatesleri yere değmesin diye bağlıyorum işte.
Bu iri mi oluyor sizin domatesler böyle ya?
He, irili.
Yukarıya doğru.
Ya bunlar yeni döktü daha.
He.
Vallahi. Kaç yıllık evlisin Şahabettin abiyle?
Bebek kafası gibi oluyor bunlar.
<laughs> Ne bileyim ben, 40'ı geçti işte.
Vallahi mı?
He.
Mutlusun Şahabettin abi. Gel şöyle yanımıza ya. Abi ne güzel ya. Karı koca girmişler tarlaya. Çalışıyorlar. Kaç saattir çalışıyorsunuz?
Her gün bizim işimiz bu işte, her gün.
Vallahi. Kaçta başlıyorsun?
Ekin, ekmek. Oho. Hanım.
Ama seviyorsun.
Yapmasam bu işi köyde durmayacağım o zaman.
Bunları ne yapıyorsun? Satıyor mu? Ne yapıyorsun abi?
Sat yok da. İşte kendimiz salçasını, domatesini, şeyini, turşusunu yok ya.
Sen mi yapıyorsun onları?
Ben anlamam.
İsim neydi anne senin?
Ayşe.
Karnım işine ben karışmam.
Ha Ayşe abla.
<laughs> Karnım işe yeter.
Vallahi buralarda da Ayşe ismi o kadar fazla var ki dedim. Ya Ayşe, ya Fatma, ya Emine. Doğru mu?
He.
Aşk var mı Ayşe abla?
Siz açtan muştan anlama. Kız önce çalışmayı biliyor.
Ah bitti bitti.
Kaç yıllık evlisin?
Yaş geldi.
42, 43 oldu ne bileyim ben.
Ya daha dur ya. 90 yaşında amcalara soruyorum.
76
Var tabii diyorlar. İlk günkü gibi eşime aşığım diyorlar.
76'ında evlendik biz.
76'da evlendiysen o aşağı yukarı.
Ecevit'in Kıbrıs çıkarmasında askerdeydim. Oradan geldik işte bir ay durdum, nişanlandım.
Sonra da evlendin. İlk kim kimi gördü?
76'nın 12. ayında.
İlk kim kimi gördü?
Evlerimiz yakındı zaten, akraba yok.
Gözüne kestirdin.
Emmiş ayırdık zaten ya.
Öyle mi?
Ya.
Ha, yakışıklı mıydı? Nereye gittin anne? Ayşe abla yerinde duramıyor ki.
Yetme.
Neyse değerli dostlar. Bahçede şimdi mısır var, lahana var, domates var, biber var, salatalık var.
Röportaj yapıyor.
Başka ne var?
Bamya var.
Bamya var, acur var, patlıcan var, patates var.
Bamya var, acur var değerli dostlar. Şimdi Şahabettin abiyle Ayşe ablanın imece usulü çalışmalarıyla, Ayşe ablanın domatesleri bağlamasıyla, bu gördüğünüz adamın da onun arkasından ağlamasıyla sizleri baş başa bırakıyorum. Kabaoğuz köyüne doğru, yaylaya doğru yoluma devam ediyorum.
Evet, hoş geldiniz, sefa geldiniz arkadaş.
Hoş bulduk.
Kanalınız?
Bizim kanalı bir arayıver. Bizim telefon çevireceğiz şimdi abi.
Sizin kanal ama hangisi ben bilmem. Ha sen...
0212.
Dur bir dakika o zaman ne? Zaten ben pek şey demiyorum. 0 210.
0212 10 2 2 yaptın.
Dur yani yanlış yaptım ya.
Ya yanlış yaptın. İnat etme 0.
Yanlış yaptım ya. Ya birader ben biraz...
Sen nereye arıyorsun abi?
Yok ben aramayayım ya. 0 212 ha.
200 12 400
400
30 7.
30
Daha hemen niye acele ettin ya? 437 80 80.
ha.
Çaldır. Telefonu da aç.
Ha.
Duyalım.
İyi günler. Kanal 7 Medya grubuna hoş geldiniz. Dahili numarayı biliyorsanız tuşlayın.
Sen diyor.
Bilmiyorsanız Kanal 7 için 7'yi, Ülke TV için 6,
Size diyor.
Ülke TV için 6'yı tuşlayın diyor.
Haber Gelişim için 4.
6'yı tuşla.
Tamam, 6'yı tuşladık.
İyi günler. Ülke TV'ye hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Dahili numarayı biliyorsanız tuşlayın.
Kaçı diyor?
Bilmiyorsanız operatöre bağlanmak için lütfen bekleyiniz.
Bekle. Dahili numarayı biliyor muyuz?
Lütfen ayrılmayın.
Ben bilmiyorum.
Operatör bağlansın.
Operatöre bağlıyorum.
Harun Şen'in şarjı bitmişti.
Kanal 7 buyurun.
Kanal 7 diyor bak size.
Ablacığım merhabalar.
Merhabalar efendim, buyurun.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, çok şükür. Siz nasılsınız?
Ülke TV Harun Şen, en iyisi gezmek.
Dinliyorum efendim, buyurun.
Ülke Reji'yi bağlayabilir misiniz? Ülke Reji.
Ülke TV Reji burası.
Evet kardeş. Nasılsın, iyi misin?
Elhamdülillah abi, seni sormadım.
Allah daha iyisin. Batuhan sen misin?
Yok abi, ben Kadir.
Kadir. Kadir'miş abi.
Evet.
Harun abim ben, Harun abin, Harun Şen.
Efendim abi, dinliyorum, buyur.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Elhamdülillah abi.
Bir selam söyle hemen abi. Selamlar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ben Gümüşhacıköy Pusacık Köyü'nden arıyorum seni.
Eyvallah abim, buyur.
<laughs> Evet.
Gümüşhacıköy'deyiz de.
Evet.
Hı hı.
Bizim telefon çekmiyordu. Abinin telefonundan deneyelim dedik. Onun telefonun yanına bizim telefonu getirince çekti.
Doğal çekim yaptık, seni de kaydettik. Arkadaşlara saygılar, sevgiler, hayırlı hafta sonları.
Eyvallah abi. Eyvallah abi.
Akşamleyin en iyisi gezmekte nere var?
Holding neresi abi?
Şenlikte
Akşamda en iyisi gezmek, tamam bakalım.
şenliğe gidiyor mu?
Şenliğe gelemez, o görevi başında şu anda.
Siz geliyorsunuz mu?
Ülke TV rejinin başında adam şu anda.
Ha.
Önünde 500 tane düğme var adamın.
Evet doğru.
Bolu Mengen var abi.
Ya bir Bolu Mengen varmış bu akşam yayında Hacı abi.
Evet abi.
Evet olabilir. Ben bilmiyorum.
8'de eve geçeceksin, Ülke TV izleyeceksin.
Benim televizyon çekmiyor birader.
Ülkenin kanalını. Çekmiyor mu?
Çekmiyor. <laughs>
Tamam, telefonu sana bırakayım, benim telefonu internetten izle.
Ya sağ ol.
Kardeş kendine iyi bak. Kadir.
Eyvallah abi. Allah'a emanet ol.
Allah'a emanet ol, hadi hayırlı akşamlar.
Sağ ol.
Eyvallah.
Gördün mü nasıl konuştuk?
Ya <laughs> Mahmut Acar.
İsim ne? Allah'ım ya Rabbim ya. Ablalarla muhabbet ediyorum Emine. Abilerle muhabbet ediyorum Mahmut. Benim babamın adı da Mahmut.
Olsun varsın canım Mahmut.
Olsun varsın canım değil mi?
<laughs>
Yaş kaç Mahmut abi?
67.
67. İnşallah 77'yi de görürsün.
Nasip.
İnşallah 87'yi de görürsün.
Nasip.
İnşallah 97'yi de görürsün.
Hayır görmeyeyim. <laughs> Hayır.
Niye?
İleriyi görmeyeyim. Yaşlandım mı bakımı zor oluyor kardeşim.
Kaç yaş tahminin böyle bir?
Ya 80'den yukarısı haram aslında biz zaten tabii.
Öyle mi? 80'e kadar yaşayayım tamam diye.
Yeter.
Çoluk çocuk bakar ya, niye öyle diyorsun?
Ya çocuklar hep İstanbul'da be sen de <laughs> hanımına ben varım kardeş.
Sen burada mı yaşıyorsun? Devamlı buradasın.
Evet.
Eyvallah abi.
Ya.
Değerli dostlar, Mahmut abi, köyümüzün adı neydi?
Pusacık köyü.
Pusacık köyünde buraya oturmuş. Sağdan sola, soldan sağa, yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı giden arabaları sayıyor.
Evet.
Görev bu değil mi?
Evet ne yapalım?
Eyvallah abi. Diyorum.
Siz nereye gidiyorsunuz şimdi kardeşim?
Valla biz buradan doğru Esenler.
Heh. Esenler.
Aha.
İstanbul.
Ha, İstanbul. Bu yol çıkıyor mu oraya?
Aa, bu yol buradan köy içinden ayrı dolanıp direkt gidiyorsunuz.
Nereye kadar dolanacağız?
Nereye kadar?
Sabahtan beri dolanıyoruz zaten, in aşağı çık.
Allah Allah ya. Yanlış mı gidiyorsunuz yoksa?
Yanlış gidiyoruz.
Hayır yanlış gitmesin.
Buradan nereye gidiyor yol?
Şimdi buradan köy içinden ayrı köyden çıktı mı? Kızılcak köy. Kurtluca'dan atlarsan.
Abi ben oradan geldim zaten. Kızık'tan doğru geldim.
Allah Allah.
Ha. Yayla nerede burada?
Burada şenlik var bu gece.
Nereden gideceğiz?
Bak şuradan gideceğiz. Buradan gidip şuradan hemen şöyle dönüyorsunuz dumanlı.
Buradan gitmiyor mu bu yol?
Ha?
Buradan gitmez mi?
Ya buradan da gidiyor. Bak şu kayanın yanından ağrı şöyle dağın içinden gidiyorsunuz. Orayı yanıltıyorsunuz.
Tamam, buradan.
Ha, gelin göstereyim canım.
Göster bakayım.
Köyden çıkacağınız köyün içinden Dumanlı'ya.
Tamam. Yücel abi sen bize nereleri dolaştırıyorsun ya?
<laughs> Ya bile, amca da bilememiş. Yanınızda bilen kişi olacak kardeşim.
Amcam.
<laughs>
Amca. Amca bir gel amca.
<laughs>
Ya bu adam 57 yaşında, sen 67 yaşındasın. Adam amca dedin ya.
Ne yapalım canım? Ya olabilir.
O kadar ihtiyarladık mı biz ya? Vallahi billahi.
Yok yok, ihtiyar diye bir şey yok. Olsun.
Sen buna ne diyeceksin? Dede mi diyeceksin?
Dede diyeyim o zaman ben de artık.
<laughs> Büyük dede. Allah'ım ya Rabbim abi.
Yok yok, öyle bir şey olmaz.
Şimdi burada yol tarifini nasıl yapıyorlar biliyor musun değerli dostlar?
<laughs>
Aha şu yanına doğru gideceksin. Öteden geleceksin. Beriden öbür tarafa döneceksin.
Ya kardeşim hele.
Dönüyoruz, dolaşıyoruz. Aynı yere geliyoruz değerli dostlar.
Yok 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 yok, öyle bir şey yok.
Mahmut abi sabahtan beri dolaşıyoruz ya. Bir yaylayı bulamadık ya.
Allah Allah.
Bu kadar meşhur yayla buyulmaz mı ya?
Ya bunun ne kadar araba gitti ya kardeşim ya.
Eyvallah.
<laughs> Hadi hadi size hayırlı yolculuk.
Hadi bakalım abim, görüşürüz. Sağ ol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.